Hepinize merhabalar arkadaşlar. Oyuncu Mehmet kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Legacy Launcher MacBook'a nasıl yüklenir arkadaşlar, onu göstereceğim sizlere. Arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman hadi tarayıcımıza geçelim. Arkadaşlar herhangi bir taray- tarayıcıyı açabilirsiniz. Ben Google'ı açtım. Google'a Legacy Launcher yazıyoruz arkadaşlar. Zaten açıklamaya da linkini koyarım. Legacy Launcher'a tıklıyoruz arkadaşlar. İlk çıkan siteye tıklıyoruz. Burada yeniliyoruz sayfayı. Geliyor. Burada macOS için indir yazıyor arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Böyle bir yere atıyor. Bunu kapatıyoruz. Tekrar tıklıyoruz. Kapattık. Buraya gelecektir. Büyük ihtimalle. Gelecek şuraya. Burada inecek. Evet, iniyor. Burada üç dakika iki dakika yazıyor arkadaşlar. O yüzden bekliyoruz. Arkadaşlar siz işte böyle bekleyeceksiniz. Ben yüklediğim için bunu duraklatıyorum. Buradan incelenenler diyorum. Şuradan aşağı doğru ya. Legacy Launcher burada tıkladım. Buradan bir dakika. Arkadaşlar zaten Legacy Launcher burada, şunu sileyim. Buradan Legacy Launcher e, dosyasını buluyoruz. Üstüne iki kere tıklayacağız. Bir dakika arkadaşlar. Burada bir yerde çıkması lazımdı. Heh. Burada Legacy Launcher, buna tıklıyoruz. Damage açılıyor diyor. Arkadaşlar bunu buraya aktarıyoruz. Bu burada gördüğünüz gibi iniyor. Buna iki sefer tıklıyoruz.
Bu açılıyor arkadaşlar. Burada T Legacy T Legacy Launcher doğrulanıyor diyor. Ama sizde bu olmayacaktır. Burada sistem tercihlerini açacaksınız arkadaşlar. Burada güvenlik ve gizlilik yazıyor arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra burada şey gelecek. Aç ve devam et gelecek arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz ve açılacak arkadaşlar. Arkadaşlar bunu buraya yükledikten sonra bunu kapatabilirsiniz. Bunu da kapatalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yükleniyor. Bu yüklenince artık Legacy Launcher artık yüklenmiş olacak. Arkadaşlar daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Burada continue diyoruz arkadaşlar. Continue. Evet. Şu an ne oldu bilmiyorum. Hep böyle oluyor. Ama sizde büyük ihtimalle böyle olmayacaktır. Çünkü ben buna değişik değişik modlar yükledim. O yüzden oluyor. Bir dahaki videonun konusunu yorumlardan seçeceğim arkadaşlar. Yorum yazmayı mutlaka unutmayın.
Saat yirmi iki.
Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz. Bye bye.